Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 10 TL ile bir gün geçirme adlı bir video çekeceğiz. İnşallah 10 TL yeter. 10 TL gerçi ne alacağız bilmiyorum. Bir döner alsan alamıyorum. Ne alsan hiçbir şey alamayız. Bakalım ne yapacağız. Siz de yorumlara yazın. Bir sonraki videoda ne yapalım? Ha bu arada 100.000 olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu 100.000 videosu değil arkadaşlar. 100.000 videosunu çatıda bir gün geçirmek diye çekeceğim. İnşallah hoşunuza gider. Beğenirsiniz. Hadi geçelim videoya.
Ve çok güzel çıkıyorsun bu arada, haberin olsun.
Teşekkür ederim her zaman. Arkadaşlar 10 liraya yerine keşke 20 lira yapsaydık. En azından bir tane döner alıp ortadan keser beraber yerdik. Şimdi ne yapacağız inanın hiç bilmiyorum. Gel araba geçmeden hızlı geçelim.
Eyvah, çarpılacağız.
Evet, araba vurdu arkadaşlar.
<laughs> Ben horladım. Ben horladım.
Evet kardeşim araba çarptı.
<laughs> Bir sonraki video.
Ne yapsak? Önce bir yerlere bir otursak mı? Bir şeyler içsek ne içeceğiz? Bununla şimdi iki çay içsek.
Ve çardak da boş değil bu arada.
Evet, hiçbir yerde boş değil. Şimdi kafeye gitsek 10 lirayla çıkamayız. Oğlum iki tane meyve suyu içsek. Geçmiş olsun abi.
Olmuyor.
İki kola içsek en az 6 liradan aşağı değil kolalar. 12 lira. Arkadaşlar açığımız çıkıyor. 2 lira gönderin.
<laughs> Her like 1 lira.
Şimdi ne yapalım? Oğlum köpeğe bak lan.
Çok o.
Arkadaşlar köpeklerden korkmuyorum. Kardeşim çok korkuyor.
Abi bir tanesini çözmüşler.
Hani nerede?
Aha şurada dikiliyor.
Oo, arkadaşlar geri dönün.
Abi. <laughs> Manyak.
<laughs> Arkadaşlar parayı da cebe koydum. Şimdi burada belli olmaz. Dızolar muzolar gelir. 10 liramızı çökmesinler. 50 kuruş var mı diye sormuyorlar burada.
Köpek mepek alır.
10 lira var mı diye soruyorlar. Kardeşim 10 lira çıkar bakalım diye. Ne yapsak? O zaman bir markete falan gidelim ya. Bir markete gidelim. Arkadaşlar markete gidelim. Marketten 10 liraya ne alabiliriz? Bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler alabiliriz. Hadi o zaman gidelim markete. Benim ayaklarımı da çek. Benim ayağım yetmez.
<laughs> Senin ayakların fakir mi?
Hop.
<laughs>
Oğlum mısır cips 9 lira mı diyor? Bu şu an 9.25 mi? Oğlum 75 kuruşumuz kalıyor. 75 kuruşta ne alacağız arkadaşlar? Şunlar 7.35.
İçecek bile alamıyoruz.
Pringles'a paramız yetmiyor arkadaşlar. Vallahi yetmiyor. İki tane Capri-Sun alalım. Aa bu değişmiş oğlum. Portakal değil bu.
Tamam şu farklı.
Karışık bu. Evet. Gözüm görmüyor arkadaşlar. Tamam.
Ama şeye bak, çok iyi değil mi? Böyle gösterdim işte ben.
Evet. Helal olsun, patlamış bu galiba. Oğlum elim her yerim meyve suyu oldu. Yemin olsun meyve suyu oldu. Tamam bunları alalım ya. Vallahi arkadaşlar şaka gibi bak. iki tane meyve suyu aldık. 10 liradan kalan geri 3 TL. 3 TL'cik kaldı yani. 3 TL.
3 TL ile de ekmek alır gelir. <laughs>
3 TL'den ekmek alırsak ekmek 2,5 değil mi?
Evet.
Ne yapalım arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum, gidip bir oturalım da bir yere. Bir oturalım şunları bir içelim. İki tane aldık arkadaşlar. İki tanesiyle oturup içeceğiz. Yanına çubuk, çikolata hiçbir şey alamadık. Hesap edin.
Arkadaşlar 3 lira kaldı. Bak şunları aldık. 10 lira bitti. Şimdi bunları içeceğiz. Vallahi içeceğiz ama keşke yanına bir böyle çubuk çubuk bir şeyler alsaydık. 3 liraya. Oğlum çubuk niye almadık lan biz?
Yetmedi paramız.
Hayır lan 2 tane çubuk. Abi 1,5 liradan fazla deme çubuk.
Aha.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani gerçekten yapacak hiçbir şey yok. 3 liramı kenara bırakayım. Şundan bir yudumlayayım kendime geleyim ya.
Şu bir tanesi bir ekmek parasını geçiyor.
Vallahi.
Yani.
Doğru lan. 3,5 değil mi?
Hı hı.
Doğru doğru. Bıktık ya bık.
<laughs>
Açılmadı, açıldı. Şimdi açıldı. Arka yere atıyorum çöp gidiyor. Bu nasıl bir şey? Nasıl?
Kapı gibi.
<laughs>
Sema'ya karşı.
Arkadaşlar 3,5 lira verdim. Ben onu sonuna kadar içeceğim. Paketi yemeyi düşünüyorum. Bu 3 liradan da artık gerçekten yapacak hiçbir şey yok. 1 lira düştü. Eyvah. 1 liramız düştü. 1 liramız düştü. Geri aldık. Şimdi ne yapabiliriz 3 lirayla? Ha?
Yazın yorum.
Aşağıdaki kafeye gidelim mi?
Gidemiştir hepsi kalsınlar.
Dışarıdan içecek götürürüz canım.
Yasak yasak.
Elimde yapış yapış oldu. Hiç sevmem, Allah kahretmesin. Köpeği çağırayım mı?
Hayır.
<laughs> Vallahi tehlikeli. Oturuşundan belli. Kangal mıdır artık? Aşırı.
Oy bir tane daha geliyor yemin ederim ha.
Araba vuracak şimdi ona.
Eyvah eyvah. <laughs> Bir de dikiliyor.
Kavga çıkıyor arkadaşlar.
<laughs>
Neyse meyve suyumu yudumlayayım ben. 3,5 lira verdim.
Ama bak diğer köpeği gördü nasıl bakıyor. Dur onu da çekeyim. Bak nasıl dikeliyor.
Onlar şimdi kapışacak.
<laughs> Abime de eğlence.
Köpek savaşları. <laughs> Vallahi.
Bol bir.
Hı hı. Arkadaşlar meyve suyunun sonuna geldim.
Sıra kabını yemekte. <laughs>
Vallahi harbi şimdi 3 liraya ne yapacağız diye düşünüyorum. Eve giderken ekmek alırsın. <laughs> Vallahi son damlasına kadar içtim. Son damlasına kadar içtim. Arkadaşlar gerçekten bir sonraki 100.000 videomuzu çatıda çekeceğiz. Evet, çatıda çekeceğiz. Gerçekten oradaki evin binanın çatısında çekeceğiz. Tam çatısında derken en çatı en üstünde değil. En üstüne nasıl çıkayım oğlum ben onu? Ama çatının bir altı, o çatıda, çatı katı mı deniyor artık oraya? Çatısı da evet. Çatı katında çekeceğiz. Çatı katında bir gün, bir gece. Şey gibi oldu, müzede bir gece gibi. Uf. Ama burada müze yok arkadaşlar. Müzede çekemeyiz. Kusura bakmayın. En iyi aktivite be. Çok sporcuyum.
Spider-Man miyim ben? Ulan aklıma vallahi bak fikir geldi arkadaşlar. Örümcek adam kostümü alıp sokaklarda adalet dağıtacağım.
Şey Kadıköy'ün. Dur bakayım ben şöyle çıkayım.
Ama ben daha fazla düşmeyeyim. Düşmeyeyim, daha fazla yapmayayım çünkü düşerim. Böyle iyi diye tahmin ediyorum. Uf, yoruldum ben.
Ay ben sallanıyorum. Rezillik. Abi bütün <laughs> atlet matlet göz.
Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Donu yırttık galiba. Donu yırttık arkadaşlar.
<laughs>
Bir kere öyle bir anım var yani, öyle bir başıma gelmiş, donum yırtılmış. Çok oluyor zaten.
Anlat hele bakalım bu nasıl bir şey.
Şimdi uğraşamam.
<laughs> Oha çok iyi yalnız ha şu anda. Bir bak bakayım.
<laughs> Güneşi karşıma aldım.
Semaya karşı.
Çek bak nasıl tenis oynuyorlar. Vallahi var ya, şu tenisi bir beceremedim arkadaşlar. İnsanlar çatır çatır tenis oynuyor. Tenis, tenis. Arkadaşlar şimdi teknik direktör oldum. Şimdi takıma birkaç taktik vereceğim ve bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak. Evet arkadaşlar, 10 TL'li bir gün geçirmenin videonun sonuna geldik. 3 TL cebimize kaldı. Ben biraz top oynayayım, bir pasımı atayım. Siz de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.